Türkiye'nin dört bir yanındaki meslek liseleri depremin ilk gününden itibaren depremzedeler için yardım için, onlara yardım için bir araya geldi ve okullarda da üretim hala devam ediyor. Gençler bölgenin ekmek ihtiyacı için kolları sıvadı. Burcu Kuruaslan şimdi Ümraniye Halide Edip Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde ve yanında konukları var. Burcu, günaydın. Hemen sözü size bırakalım.
Pelin, senin de söylediğin gibi tüm Türkiye seferber oldu deprem bölgesine yardım gönderebilmek adına. Aynı zamanda okullarda hemen öğrenciler tatil olmasına rağmen okullarına geldiler ve o gün bugündür de işte buralarda üretim yapmaya devam ediyorlar. Bu anlamda mesleki Anadolu Liseleri çok önemliydi. Biz de şu anda Ümraniye'de Halide Edip Mesleki Eğitim ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Bakın öğrencilere bir yandan harıl harıl çalışıyorlar. Kameraman arkadaşım Gökhan Şenadalı gösteriyor. Ekmek yapıyorlar deprem bölgesine gönderilmek üzere ve günde ilk başlarda 12 bin ekmek yapıyorlardı. Şu an tabii ki pek çok bölgeden gidiyor ekmekler. Hep birlikte burada öğretmenleriyle, öğrencileriyle birlikte okul çocuklar için, oradaki depremzedeler için ekmek üretiyor. Bakın burada hemen hamurlar karılıyor. Daha sonra hangi aşamalara geçiliyor? Hemen öğretmenimize de soralım. Ebru Kaya var yanımda, okulumuzun müdürü efendim. İlk günden itibaren aslında siz okullar tatil olmasına rağmen çocuklarla birlikte geldiniz görevinizin başına. Ne durumda, neler gönderildi şu ana kadar oraya?
Evet, çok üzücü olan haberi aldığımız andan itibaren okulumuzun bütün imkanlarını tüm deprem bölgesine ihtiyaç sahipleri için seferber ettik. Özellikle ekmek atölyesinden günde 12 bin civarında ekmek çıkartarak öğrenci, öğretmenlerimiz, ustalarımız ve hatta gönüllülerimizle birlikte çok güzel bir çalışmayla, yoğun tempolu bir çalışmayla birlikte 12 bin civarında günlük ekmek çıkartıp onları deprem bölgesine ihtiyaç sahiplerine göndermeye çalıştık. Hali hazırda hala ihtiyaç oldukça yine üretime devam ediyoruz. Ayrıca yine deprem bölgesi için diğer bölümlerimiz de aktif bir şekilde çalıştı. Onlar için battaniye, polar, ondan sonra pijama, atkı, bere, ne tür ihtiyaçları varsa onları diktik. Özellikle moda tasarım üretim atölyemizde diktik ve yine diğer bağışları, yardımları istifleyip, ayarlayıp o deprem bölgesine ulaştırmaya çalıştık. Ve bunları yaparken gerçekten çevredeki oturan insanlardan tutun diğer okullardaki öğretmenler, öğrenciler, personel, herkes bu konuda bize yardımcı oldu. Özellikle ekmeğin ne kadar temel bir ihtiyaç malzemesi olduğunu bildiğimiz için ekmek ulaştırmaya özen göstermeye çalıştık. Hali hazırda yine burada aynı şekilde depremzedeler olarak gelenlere ulaştırmaya çalışıyoruz. İhtiyaç sahibi olan tüm kişilere ulaştırmaya çalışıyoruz. Yine bakanlığımızın yürüttüğü bir proje olan okul öncesinde eğitimde beslenme projesi. Tüm olan çocuklara Ümraniye ilçesinde özellikle bu projeden faydalanan öğrencilerimizin ekmeklerini günlük olarak buradan çıkartıyoruz. Elimizden geldiğince Öğrencilerimiz olarak, öğretmenlerimiz olarak ve Ümraniye ilçesinde yaşayan, İstanbul ilçesinde yaşayan tüm insanlar olarak elimizden gelince yardımcı olmaya çalıştık.
Hemen çocuklara da sorayım burada. Size sorayım, kaçıncı sınıftasınız?
9. sınıfız.
İlk günden beri buradasınız.
Evet, ilk günden beri yardım ediyoruz depremzede arkadaşlarımız için. Elimizden geleni yapıyoruz. Öğretmenlerimiz olsun, herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Yani depremzedeler için her şeyi yapacağız.
Ne bölümü okuyorsunuz? Daha önce ekmek yapmış mıydınız?
Daha önce hiç ekmek yapmadım ama burada tecrübe oldu benim için. Gerçekten çok güzel bir şey. Öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Aşçılık bölümündesiniz aynı zamanda.
Evet. Aşçılık bölümüne geçtiğimiz bize tecrübe oldu. Ben ekmek yapmayı bilmiyordum, arkadaşlarım da dahil. Bu bize tecrübe oldu. Cidden çok mutluyum. Ara sıra yorulsak da işimi yapmayı çok seviyorum. Çok da eğlenerek yapıyorum.
Bir yandan da tabii ki başka bir yerde yardım oluyor bunlar.
Evet. Depremzedeler için de çok üzüldüm. Onlara da yardım etmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ellerinize sağlık. Bakın bir yandan ekmekleri işte böyle yuvarlak top hale getiriyorlar. Tabii sadece o bölgeye gitmiyor yardımlar. Aynı zamanda artık okullar açıldı. Pek çok çocuk da bölgeden İstanbul'a geldiler. Buradaki okullarda eğitim görüyorlar. Onların gıda ihtiyacını, özellikle de besin değeri yüksek. Siz de böyle alayım, Naime Hanım var yanımda. Gıda mühendisi. Kahvaltı gönderiliyor. Gün içinde depremzede çocuklara destek olunması için yemekler gönderiliyor. İçerikler nasıl oluyor? Sizden de öğrenelim.
Şöyle biz günlük ve haftalık menülerimizi besin değerlerini baz alarak planlıyoruz. Buna istinaden protein, karbonhidrat ve lifli gıdalara dair tüketimlerini bu şekilde planlayarak öğrencilerimize servis ediyoruz. Aynı zamanda depremzede olan öğrencilerimiz de bulunmakta. Onlara da ücretsiz olarak beslenme desteğini sunmaktayız. Burada tabii İl Milli Eğitim ve Bakanlığımızca yürütülen bu proje kapsamında bu uygulamayı sürdürüyoruz. Ve hep birlikte gönüllülerimizle, okulumuzla, bakanlığımızla
Bir kahvaltıda neler var? Tabii bunlar tek kullanımlık paketlerde gönderiliyor. Şu an içeriği gösterebilmek adına bu şekilde hazırlanıyor.
örneğin haşlanmış yumurta, bitki çayları, bizim gelenek ve göreneklerimize ait olan beslenme değeri yüksek, proteinli ezogelin çorbaları, etli düğün çorbaları üretimini gerçekleştiriyoruz. Peyniri, zeytini, günlük meyve tüketimine dair mevsim meyvelerini planlayarak menümüzü oluşturuyoruz. Aynı zamanda mandalina, domates, tereyağı, helva, tahin pekmez, reçel de menülerimizde yer almakta. Aynı zamanda ekstradan işte sütlerimiz, günlük üretim.
Öğlen menülerinde neler var bugün mesela her gün?
Örneğin bugün haşlanmış yumurtamız, sabah kahvaltısında peynirimiz, çorbamız, yayla çorbamız, ezogelin çorbamız, bunları planlayarak okullarımıza servisini gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. Hemen böyle de dönelim. Tabii ki bir yandan yemekler, bir yandan kumanyalar da yapılıyor yine deprem bölgesine gönderilmek üzere. Ekmekler tek tek paketleniyor. Hijyen çok önemli bu noktada.
Hijyen çok önemli. Burada hijyenik olarak çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi paketlerken öğrencilerimizin ellerinde eldivenleri, önlükleri, kesinlikle hijyene çok dikkat ederek buradaki paketleri gönderiyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. Gençlere de sorayım. Siz de ilk günden beri burada destek olmak için geldiniz.
Evet. Depremzedeler için çalışıyoruz burada. Depremzedeler için ekmek yapıyoruz. O kadar insan mağdur. Sınıfımız 9'u.
Gece gündüz demediler, burada hala da okulda anlatıyorlar bize de kendi aralarında okulları bittikten sonra bile burada kalıp işte bu yardımların sürebilmesi için ellerinden geleni yapıyorlar diyelim Pelin.